Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hiçbir yerde bulamayacağınız harika boya göstereceğim. Şöyle çok güzel sallantılı bir model. Çok böyle uzun büyük de değil. Çok tatlı ve herkese yakışan bir model. Çok da basit. Şöyle başlıyorum hemen yeşiliyle. Ben buradan yapıyordum. Devam edeceğim size. Şimdi bu yazmanın ilk yeşil tığ batıları ile birlikte gidiyor. Şöyle 5 zincir çekiyoruz. Tığ battıyı yaptıktan sonra tepesine batıyoruz. Üzerine almadan. Bu şekilde. Tekrar 2 zincir çekiyoruz. Yazmamızı kıvırdık. Gene 5 zincir çekiyoruz. 2 zincir çektik. 5 zincir tepesine battık. Tekrar 2 zincir. Aralarında böyle 7 tane tepecik ya da çiçekçik diyelim. Yeşillik yapacağız yani. Şöyle sayacağız. Mesela kaç tane olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha yapacağız. 2 zincir çekip battık. Tekrar 5 zincir çekiyoruz. 5 zincir çektik. Şimdi tekrar 2 zincir çekip batalım. Yazmamızı kıvırdık. Evet, şimdi sayalım. Tekrardan göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani bu aralık boşluk güzel oluyor ama siz daha fazla veya daha az da bırakabilirsiniz. Şimdi elimize şu şekilde halkalar var. Bunlar orta büyüklükte halkalar. Bunlardan kullanıyoruz. Bunları her yerde bulabilirsiniz. Bundan aldık elimize. Oraya sık iğne dolduruyoruz. 10 tane. 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi bir zincir çektik. İkinci halkamızı alıyoruz. Onu da koyduk. Tekrar batıyoruz. İkinci halkamıza 20 tane dolduracağız.
4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 17. Şöyle çiçekleri yapacağız üzerine. 17, 18, 19 ve 20. 20 oldu. Şimdi bir zincir çektik gene. Tekrar aşağıya girdik. Buraya tekrar 10 tane dolduruyoruz. Yani altta 20'ye tamamlanmış oluyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi 10 zincir çektikten sonra herhangi bir zincir çekmeden, 10 tane tamamladıktan sonra pardon, herhangi bir zincir çekmeden aşağıya tekrar batıyoruz. Şu şekilde yapışık gibi oluyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oldu. Şimdi burada 3 zincir çektik. Sadece başında 3 zincir çekiyoruz. Şöyle 3, 4, 5 tane zincir çekip tepesine battık. 2 zincir çektik. Tekrar 5 zincir çekiyoruz. Tepesine battık. 2 zincir çekiyoruz. Battık. Şimdi burada bırakıyorum yeşili. Şu şekilde bırakayım ben. Şu yaptığımızı size göstereyim tekrar. Bu şekilde. Şimdi üzerine çiçeğini yapacağız. Evet. Çiçeğimizi yapacağımız turuncu ipimizi elimize aldık. Şimdi şuraya ikincinin ilk sık iğnesine giriyoruz. Buraya girdik. Buraya tutturduk bunu. Sonra iki zincir çektik. Bir kere üzerine alıyoruz. Yan taraftaki ikinci sık iğneye girdik. Bir ve iki kere de çıkarttık. Küçük küçük bir şey yapıyoruz yani.
Şimdi 5 zincir çekip tepesine battık. 2 zincir çektik, tekrar 3. sık iğneye girdik. 2 zincir, bir sonraki sık iğne. Bu şekilde tepesini dolduracağız. 5 zincir çektik. Tepesine girdik. 2 zincir çekiyoruz. 2 yan taraftakine girdik gene sık iğnemize. 2 kere de çıkarttık. 2 zincir çektik. Bu şekilde oluyor, görüyorsunuz. 3 yaprak oldu şimdi. Aradaki bütün sık iğnelere girelim. Sık iğneleri atlamayalım. Bu şekilde 8 tane yaprak oluşturacağız çiçeğimize. 4, 5 tepelerine 5 tane yapıyoruz. 2 zincir çektik. Evet, 5 zincir. Tekrar 2 ile aşağı indik. Tekrar 2 ile yukarı çıkıyoruz. Öyle artık son çiçeğimiz, yaprağımız olacak herhalde. 2, 4. Evet.
Son yaprağımızı yaptık. Son sık iğnemize de girdikten sonra tekrar en son bir zincir çektik. Şimdi bunları keselim. Oradan kestik. Şu şekilde ben size göstereyim. Şöyle. Evet, böyle. Modelimiz çok güzel oldu. Gerçekten kullanırken böyle çok hoş, tatlı bir model. İnşallah beğenerek yaparsınız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.